Selamün aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Sizlere bugün şöyle güzelleşen, coşan parlak Mustafa'mla geldim yine tekrar. Şu güzel çiçeğimin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Parıl parıl bu şekilde coşan ve güzelleşen kızımla geldim. Evet, ismi Parlak Mustafa ama ben güzel kızım diye seviyorum. Bu tatlı çiçeğimi bakın bir yandan da çiçek açmaya başladı arkadaşlar. Bu şekilde minik minik beyaz beyaz çiçekler de açar parlak Mustafa çiçeği. Parlak Mustafa çiçeği nerede duruyor? Nasıl sulanmalı? Ayda bir kere ne vitaminler vermeliyiz ki bu şekilde coşmalı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde ilerledi. Bundan birkaç ay önceki halini de bilen takipçilerim bilir. Yeni hali de bu şekilde çok güzel coştu ve güzelleşti arkadaşlar. Şöyle bir haftadır susuzdu. Sulayacağım arkadaşlar şimdi ve vitamin vereceğim. Bakın, çiçeğimiz susuz kaldığı zaman dalları bu şekilde kendini toparlamaya başlıyor arkadaşlar. Yani demek oluyor ki toprağında, kökünde su kalmadı. Bu şekilde yaprağındaki, özündeki suyu almaya başladı. Ben bunu biraz sulamayı unutmuşum arkadaşlar. Haftada bir kere veyahut da haftada iki kere suladığınız zaman bu şekilde yaprakları daha canlı ve daha etli etli gözüküyor arkadaşlar. Daha gür gözüküyor. Ben bunu biraz sulamayı unutmuşum. Şu sarılıklarda, kenarlarında hafif sararmalar var. O da susuzluktan dolayı, hani yaprağındaki, özündeki suyu almaya başlamış arkadaşlar. Şimdi hemen ne yapacağız? Buna vitaminli su vereceğiz. Vitaminli su ne işe yarayacak bunun? Yapraklarının daha güzel, daha canlı, daha parlak olmasını yarayacak. Yani parlak Mustafa daha çok parlayacak arkadaşlar. Bu yapacağımız kürü tüm çiçeklere verebiliriz arkadaşlar. Hiç korkmadan gönül rahatlığıyla çiçeklerimizin daha canlı ve daha parlak olmasına fayda eder. Öncelikle benim şöyle 1 litre bir suyum var bakın. Benim bu şişe 1 litre arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Oda sıcaklığında bulunan bu 1 litre suyum şöyle parmağımla kontrol ediyorum. Eğer soğuk ise, bakın sizler de bu şekilde yapın. Bu 1 litre suya soğuk ise şöyle bir fincan sıcak su ekleyin. Bakın bir fincan, çok değil. Bu da demek oluyor ki hani ılık bir su oluyor. Ne sıcak ne soğuk. Tam güzel, hani şu bebeklerin içtiği sular olur ya, bebeklerimize, çocuklarımıza vereceğimiz zaman kontrol ederiz ya. O şekilde bir su oluyor arkadaşlar. Çünkü artık kışa yaklaştığımız için bunlara direkt çeşmeden soğuk su verirsek kökleri şoka girer ve çiçeklerimizi kötü etkiler. O yüzden bu şekilde bakın ben 1 litre suya bir fincan Ilık su ekledim ki soğuğu varsa, suda soğukluk varsa soğuğunu kırsın diye. Ve şimdi ayrıyeten bakın şöyle göstereyim sizlere. Limon. Limonun faydaları neler arkadaşlar? Limon topraktaki kireci çözeltecek. Topraktaki kireci, sudaki kireci çözeltecek arkadaşlar. Aynı zamanda çiçeğimize C vitamini olacak. Aynı zamanda çiçeğimizin daha parlak, daha canlı olmasını yarayacak. Ve toprakta herhangi mantar, hastalık vesaire varsa onların da iyileşmesine yardımcı olacak. Bakın 1 litre suyu arkadaşlar, bunu unutmayalım. 1 litre suya bir damla limon. Şöyle yakından göstereyim. Evet, bakın bir damla limon. Eğer çiçeğiniz çok ise hani 5 litre suya 5 damla verebilirsiniz. Bakın ben 1 litre suya 1 damla verdim. Bu yeterlidir. Şöyle çiçeğimizin daha yeşil olmasını sağlayacak arkadaşlar bu limon ve çiçeklerimizi hastalıktan koruyacak. Daha güzel, daha gür olacak. Hem toprağını hastalıktan koruyacak arkadaşlar. Hem de suyun pH dengesini sağlayacak. Bunu mutlaka her çiçeğe vermeliyiz. Özellikle bu şekilde yaprakları yeşil olan, daha çok yaprağını parlamasını istediğimiz çiçeklere muhakkak sulama suyuna bir damla limon vermeliyiz arkadaşlar. Bakın bir damla kattım sulama suyuna ve şimdi bunu çiçeğime sulayacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız, zil bildirimlerinde tümünü işaretlerseniz tüm yeni videolarımdan ilk önce sizler haberdar olursunuz. Ben şöyle şişemin kapağını kapattım arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bir damla limonu bir damla suya koydum. Bakın şu aralardan şöyle toprağına bu şekilde sulayacağım. Şöyle çiçeğimi doya doya kana kana limonlu su ile suladım arkadaşlar. Ben şöyle tabağının alt kısmına da koydum. Alttan da suyunu alsın diye. Şöyle tabağına da koydum suyunu. Tabii onu kamera içinde yapamadım. Tek elimle telefon tutup da tek elimle hani çiçek sulayınca biraz zorlanacak olduğum için sizlere göstermek istedim. Sadece söylemek istedim. Bu şekilde çiçeklerinizi limonlu su ile sularsanız arkadaşlar çiçeklerinizin ömrü daha uzun olur, daha güzel, daha parlak olur. Bakın bu şekilde çok güzel bir şekilde coşar. Şimdi ben buna suyu verdim ya arkadaşlar. Bu yarın bir gün öyle güzel parlaklaşır ki, çünkü biraz su vermeyi geciktirmişim ya. O kadar güzel olur ki suyu çok seviyor arkadaşlar. Parlak Mustafa suyu çok seviyor. Yaprakları suyla beslenen bir çiçek. Şu güzelliğime, şu güzelliğime bir bakar mısınız arkadaşlar? Oy annesinin tatlışı bu.
Evet, bugün sizlere şöyle parlak Mustafa çiçeğimle geldim arkadaşlar. Bu güzel çiçeğime bir maşallah alırız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.